Herkese iyi akşamlar sevgili Radyo Solfej dinleyicileri ve YouTube ve Facebook kanallarımızdan bizi izleyen sevgili Radyo Solfej izleyicileri. Ağustos'un yarısı yaz, yarısı kış dedik. Ee, sıcak ayların sonuncusu Ağustos ayına girmiş durumdayız. Artık yazın bize bir sonuna doğru geldiğimizi, bitmeye yakın olduğunu e, belirten ay Ağustos ayı ve Ağustos ayının ilk partisyon programında yine sizlerle birlikteyiz canlı yayınımızda. Bugün Güzelbahçe'deyiz. Sevgili İdil Bilge bizleri konuk etti e, evinde ve bugün Türk Sanat Müziği diyeceğiz. Bugünkü programımız Türk Sanat Müziği ağırlıklı olacak ve e, değerli konuğumuz sevgili hocamız e, Mehmet Bozkaya e, konuğumuz. Sevgili İdil Bilge e, gitarıyla ve sevgili İsmail Boz da e, benderiyle sevgili hocamıza eşlik edecekler. Bu gece e, çok güzel Türk Sanat Müziği parçaları dinleyeceğiz hep birlikte. Evet, e, herkese tekrar merhaba diyoruz. E, Partisyon'dan e, Radyo Solfej'desiniz ve bu akşamın ilk parçasıyla sohbete başlamadan biz yavaş yavaş bir dinlemeye başlayalım diyorum. İlk parçamızda bir giriş yapalım. Ondan sonra da e, programımızın ilerleyen dakikalarında sohbetimizi gerçekleştirelim. E, hocamızın Acemi Şıran e, makamındaki bir parçası Ansızın. E, söz ve müzik sevgili Mehmet Bozkaya hocamıza ait. Ansızın'la bu akşamımıza bir başlayalım.